Gideceğim, bir daha çıkmam karşına. Sana son kez yazıyorum.
Pamukkale Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümü nedeniyle 15 Temmuz Delikli Çınar Şehitler Meydanı'nda konserler düzenledi.
Aşkların en güzelini yaşamıştık yıllarca. Bütün hüzün
Binlerce Denizlili'nin doldurduğu meydanda ilk olarak sevilen ünlü rock grubu Tekila sahne aldı. Birbirinden güzel şarkılarını Zafer Bayramı'nın 100. yılı için seslendiren gruba Denizlililer büyük ilgi gösterdi.
kurumuş bir
Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, Tekila grubunun konserinin sonunda sanatçılara çiçek vererek teşekkür etti.
Bugün bizler açısından, Türk milleti açısından çok önemli bir gün. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Bayramımız kutlu olsun, uğurlu olsun. Bundan tam 100 sene önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde onun silah arkadaşları ve aziz Türk milleti ülkemizi bölüp parçalamayı hedeflemiş olan, ülkemize göz koymuş olan o düşmanlarımızı o büyük zaferle bertaraf ettiler. Ve 30 Ağustos'u takip eden günler ve 30 Ağustos'u takip eden aylar içerisinde de düşmanı denizlere kadar döktüler. Allah onların hepsinden razı olsun.
Konuşmanın ardından Necati ve Saykolar grubu sahne aldı.
Name of the guy is Süleyman. Listen to me man is number one. Şarkının burası turistler için. Neden? Because Süleyman is back in town.